Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte <clears throat> Brawl Stars oynayacağız. Ama dur, birinin şey yapacaktım da. Bak. Ayrıca arkadaşlar ben yeni kulübümü kurdum. Pro Deniz 1289 resmi kanal, resmi şeyi. Neden kişi gözüküyor? Neyse, zamanla büyür. Arkadaşlar Crow benim çok yakın arkadaşım. Bir de şimdi arkadaşlar bugünkü şeyimiz, evet, edit atarım, editleyip atarım yazdım arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bugünkü görevimiz Knockout'ta bir tane el oynayıp bu Hükümdar Rico kostümünü almak arkadaşlar görevimiz. İsteyen herkes kulübümüze gelebilir. Pro Deniz 1289 ismi. Böyle yeşil hayalet şeyi var. Şimdi şöyle yapalım. Hem mega kutu açacağız hem de kostüm alacağız. Oha, karşı takımda Hükümdar Rico var lan. Kostüm güzel diye onu öldüremeyeceğimiz anlamına gelmiyor. Yani öldürebiliriz onu. Bak mesela bir adamı aldım. Lan dur dur. Canım azaldı. Crow Kınık ne yapıyorsun ya? Aha. Bu Piper'ı anlayamıyorum arkadaşlar ben. Küçücük bir delikten kafam kadar mermi çıkıyor. Neyse, bu turu kazandık. Whee! Tamam. Lan Crow Kınık neye? Dakika bir gol bir öldün ya. Adam dakika bir gol bir öldü. Anam.
Lan ölüyorum. Lan Belle. O sırada o da burada Bonnie ile uğraşıyormuş. Bonnie ne ki ya? Bonnie'yi 2 dakikada öldürürsün. Dediğim gibi oldu bak. Lan niye bir atıyorsun? Hükümdar Rico'yu atsana. Kaybedeceğiz bu maçı anlaşılan. Aynen turu kaybettik. Crow Kınık bir daha ölme. Arkadaşlar şu anda öldük. Kınık'ımı izliyorum. Arkadaşımı izliyorum. Crow'u izliyorum. Anam. Anam. Yok, kaybettik arkadaşlar. Kınık tekrar oyna de. Lan direkt çıkmış. Lan yüklenmiyor. Arkadaşlar internet kötü galiba. Yok, kötü falan da değil. Ne yazıyorsun? Üf yazdı. Tekrar oyna desek. Hazır hazır. Hı. İnşallah bu elde kaybetmeyiz. Yani bu takım biraz ezik gibi gözüküyor. Aha direkt bak Bull öldü. Kolaydı ev. Arkadaşlar şu anda aldım bunu ve mega kutudan hiçbir şey çıkmadı. Oha! Lan çok iyi. Kınık aldım. Hükümdar Rico'yu. Ha sen de almışsın.
Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hükümdar Rico'yu aldım. Çok garipti gerçekten. Şunun güzelliğine bak. Ya ne yapıyorsun? Seni öldürürüm. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Hükümdar Rico'yu aldık. Bence umarım eğlenmişsinizdir. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.